Bizim mahalle aşağı mahalle, sizin mahalle yukarı mahalle. Bizim mahalle gogocu mahalle, sizin mahalle yapıştır mahalle. Hadi gidelim karakola merkez.
Gacılar, gacılar, benim mıntıkamda çiçek satarak bana yanlış ha?
Estağfurullah bacım. Sen daha büyük yanlışlara layıksın. Hem burası artık benim mekanım.
Ayrıca sizin çiçeklerin ömrü kaynananızın duasından daha kısacıktır be. Üç güne sular, kokusu da gider.
<laughs>
<laughs>
Siz çiçek satmaktan ne anlarsınız be ya? Çiçek satmak hüner ister, maharet ister, beceri ister.
Öyle mi?
Öyledir.
Demek biz satamıyoruz. Duydun mu?
Duydum.
İstersem, istersem,
Kulağını sufle ya.
istersem tezgahını değiştiririm. Yok, <laughs> neden böyle oldu?
Evet, evet, evet. İstersen kulağını.
İstersem kulağını sufle okur, aklını değiştiririm kız.
Sufle. Aa, şu laflara bak sen, şu laflara.
Abi senin güllerin, senin papatyaların, insanların dileklerini çalar.
Ulan,
Yaprak yaprak çekerler, umutlarını karartır.
ulan senin lalelerin üç güne ömrü biter be. Sen bana mı anlatıyorsun çiçek satmayı?
Benim lalelerim herkesin dilindedir be ya.
Hadi oradan. Senin güllerin.
Sen işi çok övdüğün güllerine bir bakalım hele. Aha, bu nedir kız? Yoksa kasaplığa da mı özenirsin ha?
Hay!
Müşteriye gülü dikenle vermek. Püh!
Abi sizin çiçekler anca havada iyidir, havada kalır.
Sen var ya sen.
Aa!
Kuş çıkacak, dur bakalım bu akşam neler olacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak, dur bakalım bu akşam neler olacak. Annem beni bakkala yolladı. Annem beni bakkala yolladı. Bakkal bana elini salladı, Salladı. Bakkal bana elini salladı salladı. Usta piriva, naştı tovala. O kardu kalama, naştı piriva. Usta piriva, naştı tovala. O kardu kalama, naştı.
Teşekkür ediyoruz. Çiçekçilerimize de teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Aman.
Karakola.